Selamünaleyküm abiler. Bu video İzmir Antalya gidiş olarak çekildi. Şu an Denizli Can Kurtaran inişi Serinhisar taraflarına doğru yokuş aşağı iniş. Araçta 40 ton benzin var ve birçok kişi bu olayı TikTok üzerinden yanlış değerlendiriyor. Gelin beraber bu videoyu bir izleyelim. Bir de birazdan TikTok'taki salak saçma yorumları sizlerle paylaşacağım bu platform üzerinden. Aranızda bazı şoför arkadaşlar da olabilir. Bazı işte kendini bilmeyen insanlar da olabilir. Sonuçta biz bu işi ya da biz bu işe dün başlamadık. Kimin nasıl gitmesi gerektiğini biliyoruz. Birinin bizi geçtiğinde bizi geçiyor diye gaza basma gibi bir lüksümüz yok. Zaten biz tehlikeli malzeme taşıdığımızda böyle salak saçma yorumlarınızı çok fazla tamah etmedim aslında. Buradaki devir saatlerini de kendiniz görebilirsiniz. Arabanın vitesini düşürdükçe devir saati yükselir ve araç 3. depte, yani 1 2 3 kademe debinde, şu an 3. kademe depte ilerliyor. Ve siz burada diyorsunuz ki adama yokuş yukarı gaz basıyor diyorsunuz ama yanlışınız var. Burası yokuş aşağı. Bu yol yokuş aşağı, %7'lik bir eğim var ve ilerisi keskin bir viraj. Soldaki aracın normalde kendi şeridinden gitse hiç sıkıntı yok. Yani bu böyle bir videoya da gerek yok ama adam senin dolu olduğunu görüyor arkada yazıda. Ya benzin taşıdığını bilmez. Belki mazot taşırsın, belki su taşırsın. Adam bilmez, SRC 5'i yoktur, eğitimi yoktur. Sadece paletli malını sarar, yükünü atar gider. Ama bu iş öyle değil.
Öyle olmaz
Aracı üzerimize doğru yığdırdı. Yani siz diyorsunuz ki burada gaza basıyorsunuz. Ben normalde frensiz bir şekilde zaten nasıl inerim de balataları ısıtmam derdindeyim. Araç 3. kol depte gidiyor. Siz de diyorsunuz gaza basıyorsunuz. Bu 40 ton sıvı ürünle yokuş aşağı gaza basıp durabileceğinizi falan sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Aşağıda arabayı tutuşmuş bir şekilde durdurursunuz. O yüzden buradan çok bilen abilere selam olsun. Bu video onlar için özel çekildi. Şimdi gelelim yorumlara.